Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tutankhamon'dan bahsedeceğim. Bu gizemli görmüş olduğunuz yeri fazla çekemiyorum. Çünkü temsili olarak bir müze. Evet arkadaşlar, temsili olan bir yer. Tutakamon öncelik olarak neden bu kadar önemli? üç bin yıldır bozulmayan, öncelik olarak hiçbir şekilde hazinesi çalınamayan bir kraldır. Mısır kralıdır. Amon çoklu din tanrıları, çok tanrılı dinlerden sonra babası tarafından tek tanrılı dine geçirilmiş bir firavundur. Ve dokuz yaşına kadar yaşı, dokuz yaşında tahta geçmiş, on sekiz on dokuz yaşında da tahttan inmiştir. Çünkü ölmüştür arkadaşlar. Ölüm sebebi zehirlenme olarak bilinse de tamamen yanlıştır. Ölüm sebebi kesinlikle kendisinin bacaklarında kırık olduğundan dolayıdır. Bundan dolayı da Amazonit taşı olduğunu, Amazonit yüzük ve bütün üstündeki eşyaların Amazonitle kaplı olduğunu bilmekteyiz. Size bugün kendisine ait temsili olarak onun bazı hazinelerini göstereceğim arkadaşlar. Ben İshak Olcak.
Peki Tutankhamon'un Amazonit taşı ile ilgisi nedir? Amazonit taşı ile Amazonit taşı feldispat yapılı olduğu için D vitamini ve kemiklere güneşin enerjisiyle ısınmasıyla etki etmektedir. Böylelikle kemiklere, organlara, karaciğere ve bütün, bütün vücuda etki etmektedir. Tutakamon bunun böyle olduğuna inanıyordu ve kendi kahinleri de böyle olduğuna inandığı için her zaman, her yerde ve yüzüğünde dahil Amazonit taşını taşıyordu. Bugün, bugün baktığımız zaman da Amazonit taşıyla yapmış olduğum bir deneyde depresyona girdiğim sırada ben de Amazonit taşını elinde tuttuğumda o anda taş bana ısınmayla bir uyarı verip bir anda moralimin düzelmesini sağlamıştı. Böyle ilginç bir özelliği vardı Amazonit taşının. Evet arkadaşlar, enteresan bir bilgi anlatmış oldum size.
Devamını anlatacağım. Birçok şey Amazonit'ten yapılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela şurada da bir bir malzeme bulundu arkadaşlar. Yıllar sonra, yıllardır böyle duruyormuş. Dikkatimizi çekti arkadaşlar. Bu nasıl bir şey diye. Amazonit. Bu yüzük işte bu değerli taştan yapılmış arkadaşlar. Birçok şey arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Burada da hepsi altından yapılmış. Görmüş olduğunuz.
En çok merak edilen şey arkadaşlar, bu Amazonit yüzüğün üstünde ne yazdığı. Mısır diline göre burada kralın tahtının ismi yazmaktadır. Yani Nevk Hepebure yazmaktadır. Tutankhamon'un tahtının ismi bu yüzüğün üstünde yazmaktadır. Enteresan olan bir bilgi verdim size. Görmüş olduğunuz gibi Amazon, Amazonit taşlar arkadaşlar. İşte o zamanlarda yaşayan insanların altınları, değnekleri, görmüş olduğunuz gibi işte kutuları, büyük büyük kutular arkadaşlar bunlar. Gemiler, işte heykelleri, arabalar, at arabaları, yılanlar. Buradaki e, kartal, işte görmüş olduğunuz gibi onlar da muhafızları. Yani ölseniz bile biz yanındayız imgesi taşıyan bir şey. Heykelleri, objeleri. Hepsi burada arkadaşlar. İşte at arabasını gördüğünüz gibi. Ayak terlikleri, ona ait işte bir takım şeyler, oyunlar, kendi heykeli.